Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yüksel Seçkin. Bugünkü videolarıma devam ediyorum ve çok faydalı olacağına inanıyorum. Ben Avustralya'da yaşayan bir gurbetçi olarak çocukluğum Türkiye'de geçti. Benim annemin anneannesi köyden kilometrelerce sırtına alıp bir şeyler bize getirirdi. Para alma derdinde değildi. Yeğenine kendi büyüttüğü sebzelerden, meyvelerden getirirdi ve tekrar yoluna çıkar giderdi. Ve ben böyle çocuklar gördüm. Anneannemin insanlara yemek yedirmesi, evinde misafir etmesi, dedemin aynı şekilde. Annemin mahallesine geri döndüğünde fakirlik yaşadığı mahalleye hepsine hizmet etmesi, evi ihtiyacı olan insanlara yardımlaşması. Babamız yani cenaze olup da gitmeme bir şansı yok. Babamız hep cenazelerde, hayır işlerinde uğraştı. Ve biz böyle gençlikten büyüdük ve Avustralya'ya geldiğimde biz bu hamurla yetiştik ve bizler hamurumuzda vermek var. Pek almayı beceremiyoruz. Onun için ticaret yaptık. Kur'an-ı Kerim'de ticaretin de yapılması, yani Peygamberimizin bizlere önerisi ticaretin yapılması gerektiğinin anlamını şöyle algıladım. Bir insan bir yerde işçi olduğun zaman sadece o iş çalıştığın yerin hakkına geçmeme adına tabii hak hukuk olur ama ticaret yapan insanın için hayatında her saniye, her dakika bir hak hukuk vardır. Sen bunları her gözettiğinde Allah için yaptığın için, hak yemediğin için, fazla verdin, az almadığın için o zaman onların hakkına riayet etmeyeceksin. Ve insanların ahlaki olarak güzel olacak. Ben şunu bugün yaşadığım bir olayla sizlere örnek vermek istiyorum. Ben bu motorhome'u Yahudi firmaya sattım. Onlar hayır kurumu için yapacaklar. Kendim üzüldüm. Şu anlamda üzüldüm. Biz Müslüman olarak yapamadık ama bizim yanlış dediğimiz insanlar kendi topluluklarını nasıl etkilediği için. Bakın, arabanın aslında roadworthy'li, yani yola çıkabilecek kağıdını da aldım, verdim. Ama arabanın kayış aksamında bir sıkıntı var. Biliyorum bunu. Ama geçti. Verebilirim. Ama ben bugün parçasını Almaya gideceğim. Onu taktıracağım. Onu ses çıkarmayarak teslim edeceğim. Yahudiden korktuğum için değil, birinden korktuğum için değil. Ben bilip yapamadığım için, Allah'tan korktuğum için. Bir de ben şu kelimeyi de sevmiyorum. Allah'tan korkun. Allah'tan korkulmaz. Sen anne babandan da korkmayacaksın. Anne babanı seveceksin. Kimden korkulur? Yanlış bir şey <laughs> yapıyorsan korkulur. Biz Allah'ı seviyoruz. Allah'ı sevdiğimiz için de doğru şeyleri yapıyoruz. Yarın bugün o gayrimüslim gördüğü zaman bir Müslümanın ticaretinde bile ahlaklı olduğunu diyecek ki ya Müslüman böyle mi? Demek ki Müslüman böyle. İşte eksik olduğumuz, yapamadığımız yerler bu. Dürüst değiliz. Ticaretimizde yanımızda aldığımız ortakların bile bugün onların sırtından ne kazanabilirim diyen düşünceyle iş de yapılmaz. Ben iş yaptığımda acaba kimlere kapı açabilirim diye yandım mı, çok sıkıntı çektim mi insanlıktan? Seni hor gördüler mi? Yanlış gördüler mi? Gördüler. Sorun değil. Allah görmesin. Çünkü yanlış gören insanlar bugün neredeler? Elhamdülillah ben neredeyim? Ve ne yapıyorum ben bugün? Dinimi tebliğ etmeye çalışıyorum. Demek ki doğru yoldayız. Videolarımı seyretmeye devam edin. Dediğim gibi elimden geldiği şekilde İslamiyet'in yayılması adına, doğru davranışların olması adına her şeyi yapmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Ben Yüksel Seçkin.